Elimde çay bardağı varmış.
Çay içiyor muydunuz peki?
Yok, elimde duruyordu böyle. Bu şekil elimde duruyordu.
Peki yani
Araç kullanırken bu yasakmış. Ne yapacağım, nasıl içeceğim ben bunu? Telefon değil ki bu. Çay veya su da olabilirdi bu. İçerek gidiyorum yani. Ne sakıncası var bunun?
hani sonuçta canını dikkatinizi dağıtacak.
Dura, durak ileride İspark'ın taksi durağı var. Oraya yanaşacağım. Aldığım yerde duramam ki bunu hemen. Bir şekilde ulaşmam lazım bunu içeceğim yere kadar. Yanlış mı? Bilmiyorum. Herhalde ne yapacağım, nasıl içeceğim yani ben? Bilemiyorum ya. İlk defa. Her gün oradan çay alıp böyle geçiyoruz buralarda.
Bu arkadaşlar yapıyor.
Görüşürüz abi.